Selamlar dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Instagram'daki takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Sadece takipçi değil, beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun. A'dan Z'ye her şey arkadaşlar. Videoyu açmadan önce biraz takipçi gönderdim ve aşırı derecede hızlı geldi. Yani görüyorsunuz baya baya hızlı bir şekilde geldi. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Dostlarım, sistem esamanbayiniz.com. Açıklama kısmında link var, başlık kısmına bir defa tıklıyorsunuz, hemen aşağıda linki göreceksiniz. Ve şöyle bir şey var. Sistemi uzun süredir kullanmaktayım. Girin kanalımıza, eski videolara bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Hemen kayıt ol kısmına geliyoruz. Çünkü bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Bizlerden ad, soyad, kullanıcı adı istiyor. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı. Yani Instagram kullanıcı adımız değil. E-posta, telefon ve şifre giriyor. Telefon numarasını 11 tane 5 de girebilirsiniz. Fark etmez. Üye ola basıyorsunuz ve anında üyeliğiniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Hemen girişimizi yaptık ve uzaktan böyle sisteme bakıyoruz ki sistem zaten ileri seviye. Gelişmiş bir sistem. Sıradan bir sistem değil arkadaşlar. Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve birazdan göreceğiz, paket fiyatları da o kadar ucuz ki gerçekten bana hak vereceksiniz. Dostlarım, burada daha önemli bir şey var. Üyelerimize özel ücretsiz hizmetler. TikTok izlenme, TikTok beğeni, Instagram beğeni ücretsiz bir şekilde burada sahip olabilirsiniz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, kripto ödemeler, Papara mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Tutarı girdikten sonra telefon numaramızı girip güvenli ödeme yapa basıyoruz ve anında ödememiz gerçekleşiyor. Hemen geleceğiz Instagram takipçiye. Arkadaşlar, Instagram Türk takipçi var, 30 günlük var, 60 günlük garantili. Bu arada garantili görüyorsunuz. 365 günlük garantili var, yabancı gerçek, kadın var, her şey var A'dan Z'ye. Mesela 365 günlük garantili öneririm, 1000 adet 340 TL. Hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Diğer sistemlere bakın. Bu sistemin ne kadar ucuz ve ne kadar güvenilir olduğunu kendinize göreceksiniz. 270 TL 30 günlük garantili. Mesela Türk takipçi 1000 adet ne kadarmış? 435 TL. Abi gerçekten uygun. Girip tek tek bakmanızı istiyorum açıkçası. Burada öneriler var. Bilginiz olsun. Ayarlar kısmında, Instagram'da ayarlar kısmına gelip arkadaşını davet et butonunu kapatmanız gerekiyor. Eğer kapatmazsanız sorun yaşarsınız. Bilmiyorsanız da burada örnek görsel var. Buradan bakabilirsiniz. Hemen seçtik. Link yerine kullanıcı adımızı giriyoruz. Bunu yaparken arkadaşlar bilginiz olsun. Hesap açık olacak. Hemen bir 20 adet deneme amaçlı gönderelim ve anında gönderim başarılı bir şekilde sağlanıyor arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım. En fazla 2-3 dakika içinde geliyor. Herhangi bekletme, iptal etme söz konusu daha olamaz. Yani sistem öyle bir sistem değil. Zaten öyle bir sistem olsaydı emin olun sizlere hiçbir şekilde önermezdim. Zaten 2-3 dakika içinde geliyor. Şimdi gelen takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız sağ üst köşede WhatsApp butonu var. Sağ altta canlı destek butonu var. Yine destek butonu var burada. Her türlü sisteme ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir bakalım takipçiler gelmiş mi? Yani bakıyorum da evet, bildirimler kısmında hemen bir nokta belirlendi. Bakalım. Evet, 19 takipçi hemen hızlı bir şekilde gelmiş bulunmakta. 20 adet takipçimiz geldi arkadaşlar. Kaçırmanızı asla istemiyorum. Sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım. Hoşça kalın.